Bismillah. Bulugul Meram Hafız İbn Hacer el-Eskalani'nin rahmetullahi aleyh kaleme aldığı eserin şerhi açıklamasını Türkçe tercümesi olan Selamet Yolları Subulus Selam adlı eserde Hac kitabında okumaya devam ediyoruz. Eserde yedi yüz otuz altı nolu hadis-i şerif okuyoruz. Yine İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adamı Şubrum için lebbeyk derken işitti. Şubrum kimdir diye buyurdu. Adam, kardeşim yahut akrabam dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sen kendin için hac ettin mi diye sordu. Adam, hayır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evvela kendin için hac et, sonra Şübrüme'nin yerine hac et. Hacca git buyurdular. Bu hadisi Ebu Davud İbn-i Mace'den rivayet etmiştir. İbn-i Hibban onu sahih saymıştır. Ahmet'e göre müreccah olan, tercih edilen mevkuf oluşudur. Kardeşim yahut akrabam sözü ravinin e, şekkidir. Beyhaki bu hadisin isnadı sahihtir. Bu bapta e, bundan daha sahih bir hadis yoktur diyor. İmam Ahmet bin Hanbel ise bu hadis merfu olarak rivayet edilmesi hatadır demiş. İbn-i Münzir de bunun refi sahih olmuyor demiş demektedir. Darakutni mürsel oluşu en doğrusudur der. Musannif bu hadis Darakutni'nin dediği gibidir. Lakin merfuyu takviye eder. Çünkü başka raviler tarafından rivayet olunmuştur diyor. İbn-i Teymiye de şunu e, malumatı vermiştir. İmam Ahmet oğlu Salih'in kendisinden rivayette göre bir bu hadis merfudur demiştir. O hadis bu hadisi merfu olarak e, rivayet eden sika olduğunu e, öğrenmiş demektir. Filhakika bu hadis bir cemaat merfu olarak rivayet etmiştir. Mamafi mevkuf dahi olsa hadis hakkında İbn Abbas radıyallahu anhuma e, muhalif yoktur. Hadis-i şerif kendisi hac etmemiş olan bir kimsenin başkasının yerine hac etmeyeceğine delildir. Böyle, böylesi başkasının yerine ihrama girse bile hac yine kendisinin olacaktır. Çünkü bu zat, o zat şübrüme için telbiye etmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ise telbiyesi kendisi için yapmasını emir buyurmuştur.
Şu hadis şübrüme için yaptığı telbiyeye sahih olmamış demektir. Çünkü sahih olan başkasının yapması, yapmasını emretmez, devam etmesini söylerdi. Birçok ulemanın kavli budur. Hadis-i şerif haccın e, fevri olduğunu, yani imkan husul olur olmaz hemen o sene gidilmesinin lüzumuna işaret vardır. Şu halde bir kimse imkan buldu mu evvela kendisi e, başlayacak demektir. Çünkü farz olmuştur. E, başkası namına gitmesi menduptur. Farz dur- dururken nafileyi yapması caiz değildir. Nasıl ki borcu olan bir adam elindeki paraları nafile sadaka veremez diyorlar. Ancak bu söz e, vakti olanlara olana aittir. Hacca gitmeye vakti olmayan kimseye zaten hac farz değildir. Bu cihette bakarak diğer bir takım ulema e, kendisi hac etmeden başkasının namına hacca gitmenin cevazına kail olmuşlardır. Hanefilerin mezhebi de budur. Mamafi İmam Muhammed'den e, bir rivayete göre ise caiz değildir. Yapılan hac e, gönderen için değil, giden için olmuştur. Diğer mezhep ulemalarından İmam Şafii ile İmam Ahmed bin Hanbel'e göre kendisi hac etmemiş olan kimse başkasının namına hacca gidemez. İmam Malik ise zaten hacda bedel göndermeyi caiz görmemiştir. Evet, yani e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis ki mevkuf olduğunu da söyleyen, yani mevkuf dediği zaman bu Peygamberimizin değil, rivayet eden İbn Abbas Hazretlerinin kendi sözü olduğu edilir. Ki bazı alimler bunun mevkuf olması daha doğrudur demiştir. Buna göre kardeş için hacca giden kişiye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor, sen hac yaptın mı diye. O hayır deyince önce kendin için hac yap, sonra kardeş için hacca gidersin diye ifade buyuruyorlar. Hanefilerin de bu konuda farklı e, görüşlerini o, okuduk. İmam Malik Hazretleri zaten hiçbir şekilde birisinin başkasının yerine hacca gitmesini e, doğru bulmadığı burada ifade edilmiş. Evet, başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.